Herkese merhabalar. Mangalda antrikot steak pişireceğiz. Metro Gross Marketlerden şöyle bir et almıştım. Yaklaşık üç haftadır ıslak dinlendiriliyor ve bir kilo altı yüz altmış gram ağırlığında. Bu eti tam ortadan ikiye böleceğim. Yani gayet kalın iki tane steak pişireceğiz. Evet, etimizi açıp bir bakalım etimiz nasılmış. Haydi başlayalım. Kesip bir çıkaralım. İyice şöyle nemini almamız gerekiyor. Evet, etimiz gayet güzel bir et. Şu şekilde yağlı bir et. Bunu ortadan ikiye kesmem gerekecek. Tam şu şekilde kalın bir steak olacak. Etimizi kestim. Gayet mermerimsi yapıda. Çok güzel etlermiş. Kalınlık olarak da yaklaşık dört santim kalınlığında. Güzel bir kalın steak olacak. Evet, baharatlamaya geçebiliriz. Başlayalım. Öncelikle etimizi tuzlayalım. Deniz tuzu, karabiber ve sarımsak tozu. Çok az da kişniş atacağım. Ama çok az. Kişnişin güzel bir aroması var. Yağlıyoruz. Güzelce bir yedirelim. Aynı işlemleri diğer yüzüne de yapalım.
Evet, etlerimiz hazır. Artık mangalda pişirmeye geçebiliriz. Öncelikle mangalda güzel bir mühürlemesini yapacağım. Sonra da düşük sıcaklıkta etimizi pişireceğim. Ben orta pişmiş bir et seviyorum. Yani altmış iki derecede. Bu yüzden mangalda elli sekiz dereceye kadar pişireceğim. Zaten dinlenirken de sıcaklığı üç dört derece artıp istediğim altmış iki dereceye gelecektir. Haydi mangala geçelim. Mangalım hazır. Kömürümü sol tarafta topladım. Döküm ızgaramı iyice ısıttım. Ve artık mühürlemeye geçebiliriz. Alev almasın diye kapağını kapatıyorum. Etlerimi bir güzel mühürledim ve sağ tarafa aldım. Yani bundan sonra indirekt pişireceğiz. elli sekiz dereceye kadar etlerimi pişireceğim. Termometremi taktım. Şu an etlerimin iç sıcaklığı yirmi yedi derece. Olabildiğince düşük sıcaklıkta indirekt pişirmemiz gerekiyor. Çünkü eğer yüksek sıcaklıkta pişirmeye devam edersek et daha fazla suyunu salar. O yüzden olabildiğince mangalımın içini düşük sıcaklıkta tutmam gerekiyor. Şu an mangalımın iç sıcaklığı yüz otuz yüz kırk derece. Tabii ben etlerimi iyice sağ tarafa aldım. Yani yaklaşık şu an yüz yirmi derecelerde etim pişiyor. Üzerlerine taze kekik ekliyorum. Aromasını versinler diye. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Evet, etimiz istediğimiz dereceye geldi. Şu an etimizin iç sıcaklığı elli sekiz derece. Mangalımız da yüz yirmi yüz otuz derecelerde. Etimize bir bakalım. Evet, etimiz bu şekilde. Artık etimizi alüminyum folyoya sarıp bir on dakika dinlendirebiliriz. Etimizi on dakikadır dinlendirdim. Evet, etimizi kesip bir içerisine bakalım. Şöyle ne kadar sulu olduğunu da göstermek istiyorum.
Gayet etimiz sulu. Evet arkadaşlar, bir tadına bakalım. Gerçekten mükemmel olmuş. Artık servise geçebiliriz. Tabağımız bu şekilde. Servise hazır. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.